Yanımızda firma sahibi Sayın Feray Tunç bulunuyor. Kendisiyle sektöre dair konuşacağız ve firmayı daha yakından tanıyacağız. Feray Hanım, öncelikle sizi tanıyarak başlayalım mı?
Tabii ki. İsmim Feray Tunç. Fizik bölümü mezunuyum. M B A yüksek lisansı yaptım. Bunu bitirdikten sonra çeşitli kademelerde kurumsal iletişim danışmanlığı yaptım ve pazarlama yöneticiliği görevinde bulundum. Optik bizim kırk beş senelik aile mesleğimiz ve e, kurumsal hayatta çalışırken dahi e, her zaman bir tutkumdu ve bulunduğum ortamda bununla ilgili insanların yaptıklarını yakından gözlemliyordum. İki çocuk annesiyim.
Peki o firmanızın o kuruluş serüveni nasıl gerçekleşti? Bundan bahsedelim mi biraz?
Kurumsal hayat tecrübesiyle aileden gelen bu kıymetli kırk beş senelik birikimi kendi işimde birleştirmeye karar verdim. Çünkü burada hem bir sağlık söz konusu, çok önem verdiğimiz gözlerimiz söz konusu, hem de moda, hepsi bir arada. Dolayısıyla bu da bizim işimizi çok dinamik, keyifli ve gönülden bağlı bir iş haline getiriyor. Müşterilerimizle, gelen kişilerle ayrı bir bağ kurma imkanı sağlıyoruz.
Peki ürün yelpazenizde neler var şu anda?
Güneş gözlüğü, fenli optik çerçeveler, numaralı camlar, lensler ve lens solüsyonları. Bahsettiğim gibi bu işi yaparken büyük bir özveriyle, sevgiyle ve titizlikle yapıyorum. Burada hem sağlık danışmanlığı hem de imaj danışmanlığı yaptığımı söyleyebilirim. Çünkü bir reçete önümüze geldiğinde bu numara bazen on üç numara oluyor. Bazen çok küçük bir çocuğa, bazen de yaşlı bir amcaya hitap ediyoruz. Ve onun ihtiyaçları, çerçeve seçerken onu yönlendirmek, doğru çerçeve, doğru büyüklükte bir çerçeveyi camla birleştirmek çok önem kazanıyor. Bazen de bir profesyonel veya şantiyede zor şartlarda çalışan kişilerle birlikte oluyoruz. Şantiyede çalışan bir kişi daha kalın, sağlam, dayanıklı çerçeveler tercih ederken ofis ortamında bir pazarlama yöneticiliği yapan kişi imajını ön plana çıkaracak, tarzını ortaya koyacak ve hafif, rahat çerçeveler tercih ediyor.
Sizler de bir kadın girişimci olarak kadın girişimcilere ne gibi tavsiyelerde bulunmak istersiniz?
Kadınlar bir toplumun bel kemiğidir ve topluma yön verendir. Bu içlerindeki potansiyeli, her sevdikleri alan neyse onu da dışarı çıkarmalarını tavsiye ederim.
Benim aileden gelen bir meslek olduğu için belki ve kendim de çok sevdiğim için işimi çok severek yapıyorum. Belki bilirsiniz on bin saat kuralı vardır. Hangi işte olursa olsun on bin saat vakit ayırırsanız o işte mükemmel olmanız için sizi tutabilen hiçbir şey olamaz. Her kadın girişimci yaptığı işin üstüne gitsin ve kesinlikle vazgeçmesin.
Yanımızda firma sahibi Sayın Feray Tunç konuğumuz oldu. Kendisiyle firmayı konuştuk ve sektöre dair sohbet gerçekleştirdik.
iki bin yılında kendi işletmemi kuraktan iş yerini ilk açtığımda zirai aletleri üzerine açtığımdan zaman süresi içinde piyasada inşaat sektöründe açıkları <clears throat> bulduğumdan dolayı inşaat yapı olaraktan P V C, alüminyum, cam balkon, otomatik kepenk, işte iş sektörde farklı farklı dallarda hizmette sunuyoruz.
Sektöre devam ettiniz.
Bu hizmeti yaptığımız dönemlerde iş neredeyse, ekmek neredeyse biz oradayız. Göz ardı etmeden.
Çok güzel.
Bize, buyurun.
Peki İdris Bey, sektörle kaç yılından itibaren hizmet veriyorsunuz?
otuz seneden beri bu sektörün içindeyim.
Yaklaşık otuz senedir artık çevre tarafından bilinen, tanınan bir isim haline geldik. İşimizin de arkasındayız. Orhan Bey, sizleri de tanıyalım.
Merhaba. Ee, on yıldır babamla birlikteyim. Baba mesleği.
Aslında çekirdekten yetişmiş oluyorsunuz değil mi?
Hani ya yedi yaşımdan beri dükkanda büyüdüm, öyle söyleyeyim ben size.
Hı hı.
Ya on yıl süreci içinde aslında benim amacım zaten her sene bu firmayı ileri götürmek, büyütmek. Zaten e, her sene geçtikçe farklı dallara giriyoruz.
Çok güzel.
Atıyorum mesela ziraatlerden başladık, oradan P V C falan filan. Yani sürekli mesela her sene farklı bir sektöre giriyoruz.
Bunun için Ar-Ge çalışmaları, çalışmaları yapıyoruz ve bunun üzerine de her geçen yıl kendimize, bünyemize bir şeyler katıyoruz.
Aynen, aynen, aynen. Hani temelden inşaat yapmış gibi oluyor artık, hani bütün işleri yaptığımız için elimizden bütün işler geliyor.
Hı hı.
Hani benim amacım da zaten bu. Hani babam bu zamana kadar getirmiş, bu şeyi kurmuş. Bizim de amacımız daha farklı yerlere gelmek.
Bayrağı devraldık ve
Aynen, aynen. Ben de bunu büyütmeye çalışıyorum. Ya zaten malum fiyatlar zaten yüksek. Biz de şimdi kendi kar oranımızı düşürüyoruz. Müşterimize yardımcı olmak için.
Hı hı.
Fiyatlarda kampanya yapıyoruz.
Çok güzel. Bununla ilgili e, halkı da düşünüyoruz, müşteriyi de düşünüyoruz.
Aynen, aynen. Ya bizim işimiz aslında para kazanmak değil yani normal müşteri kazanmak, dost kazanmak.
Kendimizi de sürekli ileriye atıyoruz diyorsunuz.
Bizim için önemli olan müşterinin memnuniyeti.
Tabii.
Para arka planda kalıyor.
Çok güzel. Burada maddi sıkıntıları gözetmiyoruz. Tamamen insani duygular diyorsunuz.
Aynen, aynen, aynen.
Peki İdris Bey, kapıdan içeriye giren müşteri bizden neler elde ediyor? Hizmetlerimizi sıralayabilir miyiz?
Evet, e, inşaatla, yapıyla alakalı tüm işleri mevcuttur. Bununla ilgili her türlü ürüne verecek cevabımız var.
Biz aslında üretici bir firmayız.
Her, evet, evet, evet.
Neleri üretiyoruz?
E, ferforje, çelik çatı, e, bununla ilgili alüminyum doğramalar, vitrinler, pergüla, açılır tavan,
Hı hı. Bunu hem ev içinde kullanıyorlar hem ev dışında kullanıyorlar.
otomatik, tabii ki, tabii ki kafe tarzları, inşaat tarzları, konaklama tarzları, o, e, garaj tarzları bunlar gibi şeylerde açık alan, kapalı alanlarda kullanabilecek hizmetleri sunuyoruz.
Çok güzel. Bunun montajını da siz yapıyorsunuz.
Tabii ki.
Ne kadar sürede bitiyor bu işlemler?
Şimdi işin boyutuna göre, boyutuna göre, işin e, alış, yapış şeyine göre, yükleneceğe göre. Bazı işler üç günde biter, bazı işler bir ayda sürer.
Hı hı.
Yani burada almış olan müşterinin işine göre.
Biz alanımızda uzmanız, hızlı, pratik bir şekilde çalışıyoruz. Titizlikle işlerimizi yoluna koyuyoruz dediniz. Ürettiğimiz ürünler aslında çok sınırsız. Demir kapıdan tutun parmaklığa kadar yine P V C'si var. Evin içi ve dışı için çatı işlemleri de uyguluyoruz. Onun yanı sıra farklı hizmetlerimiz de var.
Evet, inşaat, e, e, oto alım satımı, emlakçılık.
Hı hı. Buradaki sektörde deneyimlerimizi ve çevremizi kullanıyoruz bu sektörde de. Harikasınız. Peki nerelere kadar hizmet sağlıyoruz?
Şehir içi, şehir dışı, yani Türkiye'nin bütün illerine montaj sağlayabiliyoruz. Yardımcı oluyoruz.
Ağırlıklı olarak buradayız ama bunun yanı sıra sınırlı değiliz.
Aynen. Genelde buradayız. Aynen. Konumun bir önemi yok.
Şehir dışına da
Her yerdeyiz. Tam bir telefona bakıyor.
çok güzel. İhtiyaç neredeyse biz oradayız diyorsunuz. Peki şunu merak ediyorum Orhan Bey. Biliyorsunuz bu sektörde farklı isimler de var.
Hı hı.
Sizi bunlardan ayıran etken ne olabilir? Neden sizi tercih ediyorlar?
E, farkımız, tarzımız. Önemli olan bir işi güzel yapmak ya da teslim etmek değil. Önemli olan bir işi yapan ustanın ya da esnafın, patronun kişiliği.
Çok güzel.
Anladın mı? Biz kişiliğimizden artı müşteri kazanıyoruz. Yaptığımız işten, kullandığımız malzemeden. İşte garanti sürecimiz üç yıldır. Malzememizi kalite kullandığımız için diğer falan normalde iki yıl kullanıyor. Garanti veriyor. Biz üç yıl veriyoruz.
Çok güzel.
Çünkü
Burada işimizin de sağladığı bir garanti var. Burayı da bizi de arayıp e, yine destek alabilirler deyip eklemiş olayım.
evet. Ya malzemeden ben yola çıkıyorum. Çünkü niye? Kullandığım malzeme kaliteli. Bir de ayrıyetten hani bizim ustalarımız, çalışan elemanlarımız kendi yetiştirdiğim elemanlar.
Kimi kadroya güveniyoruz bu noktada.
Aynen, dışarıdan farklı bir usta almıyoruz zaten. Biz kendimiz yetişiyoruz sıfırdan.
Hı hı.
Kendi işi öğretiyoruz, devam ediyoruz bu şekilde. E, buraya gelen müşterilerimizin yani ne işi varsa, bir şey varsa öncelikle zaten buraya geldiğimiz zaman, oturduğumuz zaman ilk önce çayını, kahvesini içer. Sıcak bir muhabbetimiz. Sıcak muhabbetten sonra iş konuşuruz. Çünkü niye? İlk önce tanışma planı. Artık hani
Onlar müşteri değil misafir diyorsunuz yani.
tabii biz hani müşterilerimize müşteri gözle bakmıyoruz. Gerçekten hani dostumuz olarak az önce de söylemiştim. Dost olarak bakıyoruz. Zaten E, az önce yine söyledim. Bizim için önemli olan para değil, ticaret değil, müşteri, müşteri memnuniyeti. Yani buraya gelen müşterimiz hiçbir şekilde asık bir suratta buradan çıkmaz. Her türlü yardımcı oluruz. Fiyat da olsun, malzeme de olsun, yapacağı iş de olsun, hani farklı işler olsun. Bütün işleri yaptığımız için, elimizde birçok kalem olduğu için her türlü yardımcı oluruz. Hiçbir şekilde korkunuz olmasın.
Buradan da
Tamam mı? Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın.
davetimizi de ettik. Sektörde uzun yıllar varlığınızı korumak dileğiyle o halde.
Mesut Bey merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun, bizler de iyiyiz. Biz öncelikle sizlere teşekkür ediyoruz standınızda misafir ettiğiniz için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Bu röportajı da öncelikle sizleri tanıyarak başlayalım. Ee, Mesut Bey'i tanıyalım. Bu sektörle tanışma hikayesi.
Ee, seksen üç seksen beş yılı askerden geldikten sonra asansörde e, sektöre eleman işçi olarak başladım.
Evet.
Daha sonra patronumun teşvikiyle imalat sektörüne girdim. Arada bir kopukluğumuz oldu ama sonrasında asansör teşvikiyle ben imalat sektörüne girdim.
Evet.
İlk imalatımız Lirpomp dediğimiz magnet. Sonrasında diğer ürünlerimizi geliştirerek devam ettik.
Hani sektörde çekirdekten yetiştiniz aslında. Şöyle bir baktığımız zaman e, artık zamanı geldi dediniz.
Çekirdekten yetiştim. Evet.
Ve çok da keyifli bir yer kurmuşsunuz.
Evet.
Hayırlı uğurlu olsun öncelikle.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun.
Şimdi bu keyifleri bize anlatmanızı rica edeceğiz. Kuruluş tarihiniz nedir ve verdiğiniz hizmetler nelerdir? Neler yapıyoruz burada?
Biz e, sektöre dediğim gibi e, imalat, imalatla başladık. E, Lirpomp, sonra halat şişesi, sonra da kayma fren e, yaparak devam ettik. Düsturumuz, hedefimiz şu. E, kesinlikle kaliteden ödün vermeden, mümkün mertebe kalite, en iyi kaliteyi üreterek çok e, gelir amaçlı bir hedefimiz yok. Amacımız doğru ürünü, doğru hizmeti, doğru insanlara verebilmek. Bütün amacımız bu. Başka bir şey yok. Yani onun haricinde e, şeyimiz yok. Mühim olan kalitemiz. Yani kullanılan ürünümüzden insanların memnun olması.
Çünkü çok önemli bir iş yapıyorsunuz. Yapılabilecek bir hata ciddi sonuçlar doğurabilir.
Kesinlikle.
Burada dikkat edilmesi gereken hususlar nelerdir? Çünkü biz bu konuda maalesef bilinçsiziz. Yani bunu sizler de biliyorsunuz. Bakımlarını ihmal edebiliyoruz. Ee, sadece yüzeysel düşünebiliyoruz.
Ya şimdi, şimdi,
Bizi bilgilendirir misiniz?
şimdi şöyle söyleyeyim. Aslında e, asansör tabii periyodik bakımların devamlı sürekli yapılması gerekiyor. Bir. İkincisi kullanılan ürünlerin kesinlikle bir kalite standartından geçmesi gerekiyor. Yani e, merdiven altı tabir ettiğimiz üretimler yapılıyor ama maalesef bunların sonuçları çok hazin oluyor. Bunu yaşamamak için mümkün mertebe marka, kalite edilmiş ürünleri kullanmakta fayda var. Ama periyodik bakımlarda ihmal etmemek gerekiyor bu konuda.
Bunu kesinlikle ihmal etmem lazım.
Çünkü hataya gelmez, ihmale gelmez.
Yer yok. Direkt canla alakalı bir üretim olduğu için bu işler hataya, hata kabul edecek bir ürün, ürün değil.
Evet. Evet, mesela çelik halat bu noktada çok önemli bir parça.
Çelik halat, çelik halata bağlı olarak bizim yaptığımız ürünler, bizim evet, çelik halatı tutacak, tutan ürünler yapıyoruz.
Ee, evet, biraz buradan bahsetmek isteyeceksin.
Biz halat tutan ürünler yapıyoruz. Burada mevzu şu, emniyet komponenti bunlar. Ee, sürekli askıda olan ürün. Yani bunda e, herhangi bir şekilde üründen e, yani kendimizi feragat ettirecek şekilde kullanma şansımız yok. Muhakkak emniyet katsayısının daha yüksekte olması gerekiyor ki biz gönül rahatlığıyla kafamızı yastığa koyduğumuzu uyuyabiliyoruz.
Çok seviyorsunuz mesleğinizi.
Kesinlikle. Üretmek çok güzel bir şey.
Bizim bir kere ülke olarak bizim üretmeye ihtiyacımız var.
Kesinlikle var. Evet.
Üretim demek ekonomiyi canlandırmak demek, üretim demek istihdam demek.
Kesinlikle.
Özellikle böyle bir süreçte buna daha da çok ihtiyacımız var. Ben bu konuda da sizi tebrik ediyorum.
Kesinlikle. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Yani bunu da söylemek isterim.
Sağ olun.
Ekibiniz peki, personel kadronuzu da öğrenebilir miyiz? Ekip de çok önemli bu işte.
Tabii ekip önemli.
Uzman olması gereken alanlarında.
Evet, evet. Eğitim tabii e, biz de aynı bizim bizim şeklimiz gibi elemanlarımızı eğiterek, atölyemizde eğiterek şu anda e, var olan kadromuz dört kişi bir kadromuz var. Üretim yapıyoruz. Kendi bünyemizde. E, dışarıya da bağımlı olduğumuz işlerimiz tabii ki var. E, sarf, yedek malzeme olarak aldıklarımız e, veya kaplama türü şeyler. Ama onlar yine genel anlamda yaptığımız ürünü kendi bünyemizde imal ediyoruz. Kendi atölyemizde imal ediyoruz.
Fuar nasıl geçiyor sizin için peki?
Fuar gayet güzel gidiyor. İnşallah şu hava durumu, <laughs> hava muhalefeti de olmazsa çok daha iyi olacaktır.
Evet, gerçekten evet böyle bir tedbir alındı ama e, şunu söyleyebiliriz. Fuar gerçekten çok keyifli geçecek.
Evet.
Ciddi bir kalabalık var.
Var.
Yabancı katılımcı da var. Bu da bizim için çok önemli gerçekten.
Var. Çok önemli.
E, umduğumuz gibi olmadı, iyi ki de olmadı. Şu an böyle bir...
Ya şöyle bir avantajı var.
Evet.
Ee, hava muhalefetinin şöyle bir avantajı var. Yollar açık. Şöyle dezavantajı var.
Evet, yollar açık.
<laughs> Ulaşımda inşallah sıkıntı yaşamaz.
İnşallah.
İnsanlar ulaşmaya da gelebilir buraya.
İnşallah diyelim.
Temennimiz o yönde.
İnşallah. Hedeflediğiniz yerde misiniz peki Mesut Bey? Şöyle bir geriye dönüp baktığınız zaman bir ömür vermişsiniz bu mesleğe.
Ben hedeflediğim yerde olduğumu düşünüyorum. Daha yukarılarda belki olunabilirdi ama dediğim gibi çok önemli değil şey. Ee, burada daha yukarılara çıkmaktan ziyade doğru adımlarla yukarılara çıkmak önemli. Sağlam adımlarla yukarıya çıkmak önemli. Yoksa bir anda hoplayıp sonra da kaybolmak hiç doğru bir şey değil. Şu anda biz istediğimiz yerdeyiz.
Evet.
Sektörün bilinen, bilinen büyük firmaların genelinde tedarikçilik yapıyoruz. Ee, daha da ileri gideceğiz inşallah. Sıkıntı yok.
Biz bir yolda başarılar dileyelim sizlere.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Son bir teşekkür mesajınızı alalım buradan. Gelen misafirlerinize, bu işe yeni başlayacaklara, gençlere mesela tavsiyeler.
Tüm yani gençlere tavsiyemiz şu, <coughs> üretmekten çekinmesinler. Yapılan her iş, atılan her adımda muhakkak bir hedefe ulaşılıyor.
Bugün belki kazanılamayabilir. Ekonomik anlamda belki getirisi olmayabilir. Ama üretmenin eninde sonunda kazan, kazandıracağı kesin. Gelecek misafirlerimizi de dört gözle bekliyoruz inşallah.
Evet.
Elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağız.
Evet, bunları da buradan hatırlatarak bu röportajı sonlandıralım.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum sizlere.
Ben teşekkür ederim.
Başarılarınız her zaman daim olsun.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Ayağınıza sağlık.
Çok sağ olun, hoşça kalın.
Sağ olun. Hoş geldiniz.
Hatay'da esnaf lokantasında Şerif Bey'le beraberiz. Öncelikle Şerif Bey'i tanıyalım.
Öncelikle hoş geldiniz. Hatay'da on iki yıldır burada çalışmaktayım. İşletmenin müdürlüğünü yapmaktayım. Size burada ürünlerden, yöresel ürünlerimizden, lezzetlerimizden tadım yapmak ve tanıtmak için size şu an yardımcı olmak istiyorum. Buyurun.
Öncelikle buradaki e, ürünleri tek tek tanımak istiyoruz. Bize kısaca anlatabilir misiniz?
Öncelikle çorbamız yoğurt aşı çorbası. Bunu Antakya'da analı kızlı da derler aynı zamanda. Antakya'nın tuzlu yoğurduyla yapılır. İçerisinde haşlanmış oruklar vardır bunun içerisinde. Oruk, biz e, içli köfteye Antakya'da oruk deriz. Tuzlu yoğurtla yapılır. Burada yine şam oruğu, içli köftenin zeytinyağında, taş fırında, bakır tepsilerde pişer bu zeytinyağında. Taş fırında, bakır tepsilerde pişer. Burada onun minikleri var. Tek lokmalık deriz biz bunlara. Bunlar yani kokteyl mini oruk. Burada da sac oruk. Bu da yine oruğun sacda pişmiş hali. Bunun içerisinde kuyruk yağı ve ceviz vardır. Bu da yine çok özel bir lezzet. Kaytaz böreğimiz, kıymalı nar ekşili böreğimiz, serimsek çıtır baklava yufkayla yapılıyor. İçerisinde dövülmüş et vardır. Burada tapuş oruk var. Ustalarımız bunu elleriyle açarlar. İçerisinde yine bunun kuyruk yağı ve ceviz vardır. Ispanaklı gül böreğimiz, öcemiz taze yeşilliklerle yapılır. Taze soğan, sarımsak, nane, maydanoz. Onun karışımıyla yapılır. Ortasındaki de cevizli biberdir bunun. Baş biberle dövülerek yapılır cevizli biberdir.
Peki özellikle sizin restoranınızda bulabileceğimiz, yine yöresel olarak bize önerebileceğiniz ne var bu masada şu an?
Ya esasında Antakya mutfağı o kadar geniş ki yani şu gördüğünüz Antakya mutfağının üçte biri. Yani çok bir çeşit daha yok.
Burada aşurumuz var. Et, buğday, nohut dövülerek yapılıyor. Keşkek gibi Antakya'da bu düğünlerde yapılır genelde. Ceviz, kimyon o şekilde servis ediliyor. Burada mumbarımız var. Antakya usulü mumbar yapıyoruz. Onun haricinde mezelerimiz var. Humusumuz, abaganluç, za'atar salatası ve cevizli biberimiz var yine bu şekilde. Biberli ekmeğimiz var. Antakya'nın hep bu yöreselleri oldukça yani şey yemek konusunda, yemek zenginliği konusunda oldukça çok zengin bir mutfağımız var ama tabii ki bunların hepsini bir sunmak e, büyük bir zaman ister. Yani otuz beş yıldan beri aynı şekilde çizgisini bozmadılar. Bizim e, bunu yap, büyüklerimizin bunu yapmasının sebebi e, hani annelerimizin lezzetlerini insanlara tattırmak. O kültürü yaşatmak. Amacı bu.
Buraya geldiğimizde bize özellikle şunu yemelisiniz dediğiniz yemek nedir peki?
Buraya geldiğiniz zaman biz zaten misafirlerimize, dışarıdan gelen misafirlerimize özellikle şunu tavsiye ediyoruz. Geldiğiniz zaman burada yöresellerden azar azar tadımlık olarak diyoruz ki biz, biz bize bırakın. Onlar da diyor ki hay hay şefim, donatıyoruz masayı aynı bu şekilde. Azar azar çorba geliyor, yoğurt aşı çorbası geliyor. Kaytaz böreği, serimsek, ıspanaklı börek, oruklardan, bunlardan yine ortaya veriyoruz yarımşar şekilde tadacak şekilde. Önceden geliyor, mezelerimizden geliyor. Ara sıcağımızda o gün aşure var, mumbar var. Hangisini tercih ediyorlarsa onlardan da bir tanesini alabiliyorlar. Ana yemek olarak da yine tepsi kebabı veya kağıt kebabı, bunlardan herhangi birini müşterilerimize verebiliyoruz. O da tercihe bağlı.
Şimdi İskenderun'a gelince kimin yanına uğramadan olmaz? Kimin yanına uğramadan olmaz?
İhsan Akpınar.
Akpınar'ın yanına uğramadan olmaz. On elinde on marifet. Yani önce bestekar kişiliğiyle ben tanıyorum. Sonra tekvandocu kişiliğiyle biliyorum. Sonra ayrıca ayrıca da e, çok güzel de bir sesi var. Onu da biraz sonra dinleteceğim size ama önce bir senden bir şeyler duymak istiyorum.
Ben buralarda ben
Ha, bu dağlarda kar ol.
saydım olsaydım <laughs> Allah'ını seveyim senin. <laughs> Benim yerimde artık Derya, Derya abim benden daha iyi seviyor.
<laughs>
Yakında ona ona da albüm yapacağız. Ben İskenderunluyum, Hataylıyım. bin dokuz yüz altmış iki doğumluyum. Ben sekiz yaşından beri müziğin içerisindeyim. Yani ben üç bin dört bine yakın bestem var. Şu an nette kanalımda birçok klibim var. YouTube'da birçok şeyim var ve şu anda da e, en son çıkacak parçalarda bir tanesini kısa da bir söyleyeyim hocam.
Evet lütfen bekliyoruz.
Anlamadın, anlamadın sevdiğimi anlamadın.
Geceleri yarım kaldı. Bugün yine sen gelmedin. Gece anlamadın, anlamadın.
Anlamadın, anlamadın sevdiğimi anlamadın.
Sevdiğimi anlamadın. Geceleri yarım kaldı.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel parça.
Bugün yine sen gelmedin.
Maşallah ya. Tüylerim diken diken oldu yemin ederim ya.
Bu parça daha çıkmadı ha. İlk defa söylüyorum ha.
<laughs> Ben <laughs> senden telif istemez inşallah.
Balık adımda söylüyorum ona göre.
Ben de söyledim.
Yok yok aman beraber söyledik.
Artık bir şey söyleyeceğim. Balık avlarında ben bunu dinlerim. Bununla birlikte çıkar, çıkar konsantre olurum. Ondan sonra da balığı balığı böyle kırarım kırarım yemin ederim.
Zaten sen balık, balık adam olmak kolay mı?
Şimdi şimdi bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Tekvandocu kişiliğin var.
Evet.
Bu tekvandocu kişiliğin e, sana sportmenliği getiriyor değil mi?
Evet, evet.
Peki nasıl? Sağlıklı mı oluyor? Ne oluyor? Nasıl oluyor?
Şimdi ben ben insanları ruhen ve bedenen eğitiyorum. Spor sağlıktır. Spor her şey yani her şey. İnsan sağlıklı olmazsa hiçbir şey olmaz. E bir de müziği katarsan ruhen ve bedenen insanları biz eğitiyoruz, sağlıklı yapıyoruz.
Olay bitti ya.
Bakın ben e, şey için söylemiyorum. Ben müziğin içindeyim. Her şeyin içindeyim. Sigara içmem, alkol içmem, böyle bir şey yok. İnsanın güzelliği ne içkiyle, ne rakıyla, ne sigarayla. Ben insanların bir gülüşüyle parça yapıyorum ve duygulanıyorum. Topluma en güzel duyguları sunuyorum.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Ben teşekkür ediyorum.
Bu röportajı bize bahşettiğin için sağ ol.
Seni gördüğüm için teşekkür ederim. Sağ ol. Derya abim benim. Sen bir tanesin. Seni gördüğüme çok memnun oldum.
Teşekkür ederim.
Tüm Türkiye'ye, tüm dünyaya balık adam bir tane.
<laughs> Sağ olasın.
<laughs>